Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videodan merhabalar. Öncelikle nasılsınız? İyisinizdir umarım. Hayatınız güzel devam ediyordur. Benim ki güzel devam ediyor. Görüyorsunuz zaten. Ee, <laughs> harbi gördüğünüz üzere gelişmekteyiz, büyümekteyiz. Kardeşlerim devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bir okçunun seksen level bir okçunun gün içerisinde e, farm ata ata neler yapabileceği hakkında az, az çok bir şeyler yapacağız. Etkinliklere gireceğiz. B D B gireceğiz. Kaos gireceğiz. Sonra J R gireceğiz işte. Etkinlikler bunlar oluyor. Bir de T B'de farmımı attım. iki buçuk saat, iki saat boyunca çok güzel drop aldım. Upgrade yaptım. Bunları bir önceki videoda hmm, çok fazla upgrade gösterdiğim için bu videoda göstermiyorum. Boğulmayalım kanka, sürekli upgrade olmasın. Haydi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce kardeşim abone oluyorsun, like atıyorsun, yorum atıyorsun. Hadi
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
hızlı bir şekilde geçtik videoya. Şimdi droplarım iki buçuk saat boyunca döndüm. İki kişiydik. beş adet V B aldım. Aldık. İkisi bizde şu anda. Artı yedi çitin donluk basabildik. Ve de glaive aldık. Bu drop olarak bu. Ee, diğer dropları soracak olursanız total olarak on adet glaive almıştık. Yaklaşık dur bakayım. yedi, üç, dört, on dört desen on adet glaive aldık. dört adet de çitin almıştık. Bunların içerisinde bir tanesi Rogue'ye göğüslüktü. On da yandı yan tarafta. Ee, o şekilde yani kısacası ben buradan on dört, on dört, yirmi sekiz, yirmi buradan kırk sekiz, buradan da on desen elli sekiz. Yaklaşık iki saat içerisinde böyle bir drop aldım. C Z Troll Warrior'dan efendim. Ee, bir saniye hemen geliyorum. Evet hocam geldim. Ee, şimdi pazarımızı kuracağız. Ondan sonra toz çekeceğiz. Gideceğiz ve seksen skillimizi açacağız. Çarımız hızlı gelişmeye devam edecek bu süreçten itibaren. Yan tarafta Opos dönmeye devam ediyoruz. Ee, Lich dön diye bir tavsiye geldi. Lakin Warrior ile zor olacak. Bir de bir çarda sadece otokutu var. Bir video için bir çara otokutu çekilir mi? Çekilir herhalde aslında ama belki oraya bir int priest bırakılabilir, bir bilgisayar daha alabilirsek. <coughs> Ama onu da yaparsam bilmiyorum. Çok çöp attığından dolayı hani şimdi biz Aposta bıraktık çarı. Yan tarafta da iki kişi X basıyor bizim klandan. Ya üstümüz dolmuyor gibi bir şey kanka. Daha çarın sadece bir kere götürdük, aşağı indirdik, yukarı çıkardık, üstlerini boşalttık. O yüzden bilmiyorum ya. Deneyeceğiz ama başka slota da bırakacağız onu. seksen Warrior alacağız. Paramız birikince slottan.
O şekil kardeşim. Vallahi öyle şimdilik. Aynen düşündüm taşındım da. seksen warrior aldıktan sonra bırakılabilir. Daha çok A F K düşük level farmı için bu çarıma şey çekmeyi düşünüyorum. Oto toplayan pet, otokutu. Pet için öyle bilgilendirme vermek istedim. Gayet güzel. Şimdi bunlar e, satılacak. Sizin için bir saniye, bizim için Allah bilir kanka. Harbi diyorum, Allah bilir yani. Satıldıktan sonra seksenimizi açacağız. Sonra bir J R'de nasıl M C tek atılır onu göreceğiz. Bu şekildeydi. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şu şekilde çok zaman geçti üzerinden. Ee, bir şey yapmadık, dinlendik, uyudum birazcık. Uyuyakalmış bir kardeşim. Ee, YouTube'dan bir de kimlik doğrulama problemi yaşıyorum. Reklamlarım kaldırıldı. Please ee, YouTube kardeşim benim ya. Benim yani. Benden başkası yok yani. Ben mi yani? Kimliği attım. Beğenmedin kimliğimi. Genciz orada. Şimdi yaşlandık tabii. Old. Böyle yaşlı kurtlardan olduk. O yüzden kimlik yenileyeceğiz galiba. Bilmiyorum. Mail falan attım. Onlarla uğraştım. Ee, pazar satılmış. J R'ye girdim. Kayıt alacaktım. Lakin görüyorsunuz üç adet drop aldık sadece. üç tane silver gem. Temizinden otuz. Donluk duruyor. Bus var. Bu var. Bu kadar. Güzel. Yan tarafta apostumuz da kasıyor. Harbi diyorum iyi gidiyor. Şu an kazançlar çok iyi ya. Allah'a şükür. Oyun içerisinden bazı YouTube'dan az kazanıyoruz. <clears throat> Kardeşim YouTube bizi beslemiyor. YouTube YouTube. Bir de reklamımı kesti. Fark edersiniz zaten. Bu videoyu attığımda muhtemelen reklam izlemeyeceksiniz. Bir tık üzücü. Umarım keşfete düşürmesini azaltmaz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi gideceğiz. on bir adet toz alacağız. Ondan sonra sekseni açacağız. Gecede bir slot bulup farm atacağız. Sabaha kadar. Ee, C Z'de takılalım bugün. Troll Warrior'dan gerçekten inanılmaz para attım. Aldık. Büyük ihtimalle bu videonun başlığı hocam seksen levelde en iyi nasıl farm atabilirsin olur. Çünkü gayet güzel farm görüyorsunuz zaten. Hiçbir şey yapmadım neredeyse. iki saat slot döndüm. Slottan üzerime şey geldi. kırk M'den fazla bir para geldi. E, J R kazandık. yetmiş oldu. Dünden kalmayı da sattım. Tertemiz ya. Bir, bir J R daha gireceğiz bir de. Kaos'a giremedik. P K attık onun yerine. O kesitleri de koymadım daha henüz. Asas olmadığım için. Yani asas olsam koyarım. Ben asası daha çok seviyorum. İzlemesini diyelim. Okçunun uzaktan ok atıyor kanka yani. Bazıları gene üç parti uzaktan ok atıyor. Çok bir keyif olduğunu düşünmüyorum.
Açıkçası ben tozları alayım, skill açarken görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Ee, on beş adet şey aldık. Bunları kaçtan aldık? üç iki yüz, üç üç yüzden aldım. Birazını, birazını üç buçuktan aldım. Birazını da zaten kendimiz yapmıştık. Umarım on beştir. Aynen öyle, on beş. Gitti paracıklar. otuz yedi M ekledik. kırk kırk beş M'ye falan açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Nerede benim seksenim? Nasıl yani? Relog mu atmak lazım lan?
Tabii efendim.
Geliyorum. Kankacım yani skill'ler de seksene vermemişsin kardeşim desenize ya. <laughs> Beynim yandı. Vallahi skill'leri sıfırlamak gerekiyormuş. Ulan var ya. Dalgınlık dalgınlık. Hep bunlar bunlardan oluyor. Gidelim bir şu sekseni bir artık açalım. Skill düzenini gösteririz. Evet hocam, skill'lerimiz bu şekilde. Ee, seksen Archer, altmış Def, iki de Master geliyor. Master'ın burada olması güzel. Şunu üçe koyuyoruz kardeşim. dördüncü sayfadan bire kür, ikiye loop. Ee, dörde ne koyuyoruz lan? dörde height koyalım hadi. Şuraya bir tane şöyle sağ klik tık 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 bir tane minor. Kaçarken şöyle ilk seksenimizi atalım Wolf'la birlikte. Özlemişim be. Tık. Aynen öyle. Güzel. Bir tane de C S. Bir tane bundan. Öf, öldü kardeşim. Ee, okçu kombosunu anlatacak olursak kardeşim üç W dört W, ben bu şekilde oynuyorum. Şu şekilde. Hızlı bir şekilde. Elim şeyken, ısınıkken seri seri yapabiliyorum. Böyle hiç fail vermeden yapabiliyorsunuz kardeşim. üçe basıyorsun, W'ye basıyorsun, dörde basıyorsun. Arkadaşlar şimdi sizlere birazcık bowl farmından <clears throat> bahsetmek isterim. Ee, şimdi genel olarak kumar bir farmdır. Neden diye sorursanız burada dispatlar, dispank mi? Dis, dispect <laughs> aynen kardeşim.
Hay ananın amına koyayım ya.
Bundan atıyor. Bunun Karus versiyonunu kesiyoruz biz. Ee, şu kısmı atar. Ee, tam olarak bulunduğum bölgeye atar. Şuraya atıyor. Tam şu sol çite. Ondan sonra buraya atar. Ve de arkaya atar. Dispect'leri. Dispect aynen. <clears throat> Ve de guruç atar. Atlı atar. Ee, bu şekilde bunları keserekten üzerinize güzel coinler, yani dört, dört K atıyor dispektler. Ee, guruçlar otuz iki otuz üç K civarı bir nakit atıyor. Coin pek de önemli değil. Asıl olayımız kardeşim ne biliyor musun asıl olayımız? İçinden takı atması. Vallahi bak, içinden takı atması. Kim o sıkıyor? Kobra gel gel gel. Gel kobra.
Bak şimdi. Şunu bir gesem. Aha yedi vallahi, ben de yedim lan. Oha amına koyayım. Oradan üçlü mü sıkılır? Şunu yedi. E, manasını çekelim. Kendine gelsin. Bir daha al. Bir daha al şunu bakayım. Al kardeşim. Ne yapıyorsun lan? Aha tutturamadı. <laughs> Yo tutturmuş. Takı atıyor. Biz J R'deyken dün akşam olması lazım. J R içerisindeyken boş bulunduğu bir vakitte adamın birisine Iron Neck attı. Tam olarak şu az önce gösterdiğim bölgeden. O bölge içerisinde durup da bir tane mob kesip Iron Neck alabilme ihtimaliniz vardır. Rol alabilirsiniz, rom alabilirsiniz. Herhangi bir takıyı alabilirsiniz oradan. Rock tarzı. Bilginize e, Iron Neck de şu an kırk elli bin lira civarı. E, şeydir. Fiyatları bu şekilde. Bir Priest'imi alacağım şimdi. Hem Pride Pride dönmeyi deneyeceğiz. Baktım çok darlanıyoruz ya da şu San Francisco klanı kardeşlerim salmazlar büyük ihtimalle. Çok sekiz dokuz kişi buraya dönüyorlar bu arada. Yine adam akıllı para bırakmaz. Takı alamadıkları sürece. Kaç kişi olduklarına bakmadım ama onlar klanca dönüyorlardır. sekiz kişi burada kendimizi üzmeye gerek yok. Yok yere. Biz öyle düşünüyoruz yani. Güzel adam akıllı bir şey çıktığı zaman slot, Boro'dur, Balrog'tur. V S teklif edilir. Herhangi bir şekilde saat alınır. Öyle duydum kardeşim. Öyleymiş. Heh, karış respect. Gel canım. Gel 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 gel. Tam olarak bu moblardan. Bunun Mage'i var, Warrior'u var, Rogue'si var. Bu Battle Priest galiba. Yo, Warrior'muş bu da. Ee, içerisinden örnekte olduğu gibi diyormuşum şimdi. Olmadı, yemedik. Bir Iron Neck alsaydık var ya kayıttayken. Üf. Böyle. Bu şekilde. Bunların içerisinden takı atıyor. Bu kadar. Kardeşim. Ben farmdayım. Böyle geze geze sağ sol yapa yapa. Humansanız karus hem bowl'da P K döner çok fazla bir şekilde. Güzel denenebilir. Gece vakti, vakitlerinde bu tarz boş oluyor. Bir tane de Pride keselim videomuzda. Ondan sonra ben takılacağım. Yine size gelirleri göstereceğim tabii ki. Bu videoda ne yapmış olalım? seksen level okçu ile günlük bir G B nasıl kasılır? bir G B'den fazlası ya da nasıl oynanır tarzında bir şeyler yapalım. Ne oluyor lan? Tamam, onun kutusunu aldık bari. Sağ olun arkadaşlar. Aha, Guruç da çıktı. Gurucu da kesek. Guruç da bu şekilde. Bundan güzel coin atıyor. Bunu da alalım beraber drop'unu.
Ay ay. Coin ve takı atıyor sadece. Başka bir şey yok buranın. Bilginize. Hani herhangi bir, bir yan drop arıyorsanız yok. Tamamen şans yeridir. Atarsa atar, atmazsa da atmaz. O tarz bir yer. Günlük belki iki üç tane falan atıyor. <coughs> O da denk gelirse. Ama şimdi şöyle bir şey var. Sen burada bir hafta takılırsın. Bir tane rol düşer. Senin bir ayın kurtulur neredeyse. Ya da on beş yirmi günün kurtulur. O tarz bir bölge. Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Ben farmdayım. Farm sonuçlarını sizinle paylaşırım. Hocam şimdi biz döndük. Gecenin dört buçuğunda bir Asas Parti P K'ya çıktı. Slot'a geldi. O yüzden dedik vazgeçtik, dönmeyelim. Bıraktık. Ee, payımıza düşenler burası. Şeyimiz var, V B'miz var. V B parası olarak şey verdik. Ee, yedi M verdik. Ee, V B'yi biz aldık. Şimdicik yine bunları upgrade edeceğiz. Tamam mı? V B'yi artı dörde atarken göstermek istiyorum. Arda arda atacağım. Yanarsa da yanar. Cumhuriyet çok güzel. Geçti dörde. Geri kalanın hepsini artı beş yapıp geliyorum. Hocam diğerlerini artı beş yapmadım. Çünkü yanıyor gerçekten. Bunu ilk bunu atacağım ya. İlk bunu atacağım. V B basıyoruz sonuç olarak. Ne olabilir ki? Bas. Yanma ama. Geç. Ne olur geç. Artı altıda seni salacağız. Güzel. Belki artı yedi de deneyebiliriz. Şımarabiliriz. Belli olmaz bize. Bir tane artı beşimiz, iki tane artı dördümüz var. Bu artı yedi geçerse zaten yüz otuz M falan. Sen de git. Kanka buraya ne zaman gitsek battık. Bu sefer sol tarafa gideceğim. Bu sefer sola gittik kardeşim. ikiye koyduk. Attık bunu da. Ya bugün güzel farm attığımdan dolayı deneyesim geldi ya. Güzel farm dediğim yani ilk başta iki buçuk saat T V slotu döndük. Ardından gittik. Bir daha döndük bir saat. Yine V B'mizi aldık. S-, e, J R'den farm attık. E, boss kestim. Onları da araya bir yere ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Bunu artı altıya atıyoruz. Şöyle bir ya hak dedik. Hadi bakalım. Ver elli M'yi bana ya. Bana o elli M'yi ver kardeşim. Çok güzelsin. Evet. Artı altı geçti. İnanılmaz. Bu artı altı geçerse yedi dönersem bunu da yediye atacağım. Geç hadi bakalım. Hmm. yedi geç lan. yedi geç, bunu da şey yapalım ya. yedi geç, bunu da satalım. Bu dursun elimizde. Hiç yediye atasım gelmedi biliyor musun? Yandı. Allah. Atıyoruz tamam. Geçerse şey yapacağız dedik. Atacağız dedik. Yapacak bir şey yok. Aslında buradan elli M'ye kıtladık. Siz durabilirdiniz ama benim durasım yok. Bu da geçerse çünkü çok güzel para kasmış olacağız bugün. Bir de bundan sonra Urukai'ye bırakacağım. Uruk Blade'e bırakacağım. Pardon, yan çara geçip düşük levele. Bakalım orada J R'ye kadar bize ne atacak? üç kişi döneceğiz.
Pay şekli şemali ha. Şurayı kapat. Ama işte kız şey yapacak. Yapma be. Yapma yapma yapma. Ah lan. Artı altı zor satılıyor diye denedim bu arada ya. Gerçekten zor satılıyor yani. Şunu da gidek kırak. Yine zararına farm. Çok iyi. Yakındı. Bu sefer yakındı. Abi Sigem de var. Bunu da kıralım kardeşim. Şaka maka aslında ben üç yüz elli liralık item denedim ha. Biz böyle farm attığımızdan dolayı fazla gözükmüyor ama T L fiyatları, değerleri bunların çok fazla. Haberiniz olsun. elli M ne kadar ediyor? iki yüz elli üç yüz lira bandı bir şey olması lazım. Böyle kırdık. Gene deko alamadık. Daha serverda hiç deko alamadım. Bununla gurur duyuyorum. Abi Sigem gold bar yok. Ay ay. Enti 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 enti. Tamam, yan çara geçelim, ben slota bırakayım, ondan sonra gösteririm slotu da. Birazcık A F K kalacağız şeye kadar. J R'ye kadar. J R'ye gireceğiz. Son bir bossları keseceğiz. Güzel bir drop alırsak gösteririm onları. Onları da alamazsak durur. O şekilde yani kankacığım. Şöyle ben yan düşük level çara geçiyorum. Hadi bakalım, görüşürüz. Arkadaşlar karakterlerimizi Uruk Play'de bırakmış bulunmaktayız. Char'larımız leveli düşük. elli yedi level. Diğer kardeşim de aynı şekilde. Bu şekilde döneceğiz. Bakalım ne atacak. Bir, bir tık sıkıntı, az önce öldüm ama sürekli ekran başında olacağız. Bu tamamen A F K farmı olarak geçemez. Çünkü bakman gerekiyor. Arada bir ölebilir. Levelleri az diye. Bu şekilde dönüyoruz kardeşim. iki saat sonra görüşürüz. Aynen tam olarak iki saat sonra zaten J R vakti gelecek. Paylarız M S'den drop drop alırsak belki sürpriz bir şeyler gelir. Zaten V B'yi yaktım. Oradan bir şeyler olsun artık. Onu bir telafi edelim kardeşim. yirmi M'lik bir takı atsan kurtarıyor. Oradan amorti etmiş oluruz. Hadi bakalım. Bol farmlar. Arkadaşlar iki saattir duruyoruz. Bir kişi daha gelmişti yanımıza. Onu da aldık. Hani öyle başta duracağını şey yapsın falan diye. Burayı tek başına dönmeniz lazım. Öyle ekiple falan anca bu kadar yani. beş tane şey shell, bir tane M S var. Farklı bir şekilde değerlendirilebilirmiş. Zararına falan atmaya devam galiba. V B dönmeye devam edebilseydik aslında ama <clears throat> T B dönmeye, V B dönmeye derken aynı hesaba denk geliyor. Ben bunları bir kırayım. M S'mize girerim. Sonra asıl çarımıza geçip J R'mize gireceğiz. Sonra da videoyu kapatacağız. Gerçi boss'tan sonra mı? Ayarlarım. Drop alırsam boss'un drop'unu da eklerim videoya. Hemen geliyorum. Evet hocam geldik. Ee, deko alamama sorunumuz çözülüyor mu? Yoksa devam mı ediyoruz? Oo, beş refinate tamamdır. Güzel. Güzel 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 kıtladık.
Tamamdır kardeşim. Tamam. Kurtardı slot. Bunun tanesi bir M üç yüz K falan olması lazım. Bu Deco'dan daha değerliydi bir ara ama son, ne, son durum ne bilmiyorum. Şunu da şöyle koyalım. Başka şunu şöyle atmayalım. Daha şeye gireceğiz çünkü M S'ye gireceğiz. M S'den sonra <clears throat> görüşürüz. Yani M S'nin drop'unda. Umarım bundan da bir şey alırsak çok iyi olur ya. Vallahi bak. Çılgınlarcasına yani. Evet hocam, geldik sonuna. Sonlarındayız. Bunu beşli yemiyor bu. İğrenç. Alamadık. Aldık. <laughs> Neyse ya, güzel güzel. Oradan aldık işte yedi sekiz mi? Kıtlandı hocam. Kıtlandı. Şimdi geçiyoruz kendi asıl çarımıza. Mutlu farmlar. Mutlu farmlar. Şöyle şöyle şunların hepsini koyalım. Şunu da şöyle atalım. Ben geçip geliyorum. Şöyle bir geçtim. J R'ye tam olarak otuz üç dakika var. Ee, gideceğim Bowl'da. Dispek falan kesmeyi deneyeceğim. Hani zaten alacağımızı kasacağımızı kastık bugün. <coughs> Daha ne yapalım yani kanka. Vallahi yani yeterli. Daha niye olsun, niye olsun. O yüzden üç tane silver'ımız duruyor. iki silver daha eklersek buna çok temiz bir G B en az kasmış olacağız. Daha fazlasını da geçmiş olabiliriz. C Z'de para par. Ee, eğer yanınızda arkadaşınız varsa güzel bir şekilde farm atabiliyorsunuz. En azından bir T B'yi falan alabilirseniz. Bol dönebilirseniz o da ayrıca üç kişiye ya da dört kişiyi besleyebilir. Buratları kesmeniz lazım ama. Bu da bilginize. Tek başınıza dönüyorsanız ego kes yani sadece. Yani bu da ayrı bir bilgi. Buluttan falan zorluyor yani. Aha guruç var. Bak şimdi kardeşim gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Sanırım bir seksen... Ya sen! Allah'ın ezi ya. Kardeşim. Bu ne yamyamlıktır lan? Kime attı onun drop'unu? Ben, bana da atmadı. Aynen ben seni saldım şu an. Şu an saldım. Bak şu an. Aa kaçıyorsun. Kaçtı lan. Aynen. Bak mesela. Gerek yoktu yaptığına ya. Her neyse. Oğlum kaç saattir dönüyorsunuz lan? Aa J R vakti geldi. Adamlar hala da burada ha. Helal olsun. Respect'i de kesiyor kardeşimiz. Yok mu bir drop almam be? Yokmuş. Kanka burası bu şekilde. Yani söyle, söylemek istediklerim sadece bu kadar. Vazgeçtim, gidip ağaç bakacağım.
üç beş bir şey kıtlarsak güzel olur. Geliyorum hemen. Yani J R'ye girmeden J R'de partiye beraber bakarız. Hemen hemen kırk dakikaya gel- gelirim. otuz dakikaya falan. Arkadaşlar partiyi göstermeyi unuttum da şöyle bir gösterelim. Gayet iyi partimiz. Ee, bir tane var artı altı İ B'li ya da yedi İ B almış Potion bas, e, rap basmamış bir kardeşimiz var. Asısımız var. E, D B'miz yarı D B kardeşim. Toru açık değil. E, buffer'ımız var. <clears throat> Okey yani P K kalırsa sıkıntı yok ama bir tık yavaş kesiyoruz. Umarım karşıya çok hızlı kesecek mage'ler gelmemiştir. Böyle yani kankacığım. J R serüveni de böyle. İkinci odadayız bu arada. Üçüncü odaya geçiyoruz. Dakika yirmi dokuz. İyi la gene fena değil. D C mi yedi biri? iki, dört, altı. Yo, bana niye öyle geldi ya? D C yemiş gibi oldu bir yandan. Tuhaf. Ee, ilk drop'umuz da Blue Gem. İ B'nin R P R'si geldiğinden dolayı çıkardık. Şimdi alacağız. Bu şekilde kardeşim. P K kalırsa gösteririm. Bir seksen atarız. Hocam sıra gene bendeydi. Deva'nın çok çok az canı kalmıştı. Adamlar geldi. Ondan sonra Deva'yı saldık. Adamların üstüne koştuk. E S C aldılar. Bir kişi aşağı indi. Onu da kestik. Karşı taraf kötü. E, P K'da hiç denemediler bile. Bu şekilde bu da win oldu. Lan bir P K yapamadık ya. Bir sekseni çakamadık yani. Buraya zaten vurulmuyor. Şu an buradan vurulsa şu mage'e böyle bir tane tek atmamız yok mu? Yok. Evet. Vallahi bir mage daha olsaydı kesmiştik ha. Sağlık olsun. Kısmetimiz de yokmuş. Silver bar alacaktık. Çok da güzel olurdu aslında biliyor musun? Her nasip değmiş. Yapacak bir şey yok. Yine A F K'yiz kanka. on yedi dakika. Hmm, geliyorum. Ya da gelmeyelim. Videoyu kapatalım ya burada bu şekilde. Neler yaptığımız zaten belli. beş adet Silver Gem'i aldık. J R'yi kaybetme ihtimalimiz yok bu arada. Yani tek başıma beni koy, bunlar beni kesemez. Şimdi üzerine alınmasınlar ama harbi kötüler kardeşlerimiz. Kötü dediğim şeyler. Direkt yamuk oldu görev itemleriyle gelmişler. Bir tanesinin elinde parlayan item yok. Gördüğüm kadarıyla. O yüzden şimdi beş Silver Gem olarak sayıyoruz. elli M, elli beş M burası. iki adet V B aldık. Ee, bir adet yedi donluk bastık. Bir adet yedi glaive bastık. Ondan sonra beş dekomuzu aldık. Ee, başka ne yaptık? Bunları da kasmıştım da bunlar sayılmaz. Bu şekilde gittik, skillimizi açtık. Yani kısacası seksen level bir okçunuz varsa yanınıza herhangi bir insanı alırsanız, nasıl diyeyim sana, herhangi bir insan dediğim B P olması lazım ya da aynen B P olması lazım. Sota K S gelirse B P yardım eder. Gelmezse sen tek başına T B'yi dönebilirsin. Eğer tek başınaysan mümkün değil kankacığım. Şu anlık mümkün değil. Çok kanser olursun. Ağaçlar dolu. Ağaca çünkü şey de geliyor. yetmiş dört level adam geliyor. Bir beşli vurduğunda zaten yarısından fazla vurduğu için e, sana K S atabiliyor. Çok kanser şu an C Z aslına bakarsan.
E, bir tık şeyler var. Hani yamyamlar var. Oyuna hiçbir şey vermeyeyim. Oyundan direkt <clears throat> ulan paramı satayım. İşte item dizmeyeyim. Pus çekmeyeyim. Bu tarzda geçinen insanlar ağaçlarda sizi darlayabiliyor. <coughs> Bir de şeyler var. Öksürdüm, boğazıma bir şey takıldı lan. Ee, çok yüksek item yapayım. Sonra gideyim C Z şey, ağaçtaki eziklere tek atayım. Biz de o ezikler arasına giriyoruz. Tabii yani. Şu an tek yiyor çar. Benim sekiz yüz defli, Chaos defli, bin beş yüz kırk dört defim vardı. Adam bana kritik spike thirst öldürdü. Ebesin amı kanka. Yani ne itemim var acaba merak ediyorum. iki yedim adamdan. iki yedim. O, o kombine ne Malis geldi ne D B geldi. Harbi diyorum güzel çar dizmişsin kardeşim. Harbi diyorum helal olsun. Vallahi güzel çar kanka. Dur lan devaya vurduk. Ne oldu burada, bir şey görünmez oldu. Ee, tek başınaysanız C Z çıkmanız mümkün değil. Ardından ne var kardeşim? İki kişi olacaksın. Bir arkadaşın kesinlikle olacak ya da bir klana sahip olman gerekiyor. sekiz kişi partiyle gezebilirsin, eğlenebilirsin. P K'nı çok güzel atarsın kankacığım serverda. Ama C Z'de tek başına hiçbir bok yapamazsın. Ya da o dediğim bowl'a gideceksin. Bir iki tane keseceksin. Kısmetinde varsa sana bir tane takı atacak. E, muhtemelen zaten insanlar yavaş yavaş öğrenmeye başladı. O Iron Neck'ler, roller, moller düştükçe millet şu an bowl'u hayatta bırakmıyor kanka. O Karus Dispek'lerin çıktığı yerde bekliyorlar şu anda. Karus olsun, Human olsun. O da birazcık zorlaştı. O konuda da bilginiz, bilginiz olsun yani. Bu şekilde kankacığım. Ee, C Z'nin durumu bu. Ben yanımda bir insan olduğu için çok güzel para kastım aslında ben. İki buçuk saat döndüm. Bir de bir buçuk saat şeyde döndüm. Dört saat boyunca döndüğümde e, altı V B aldık. Kişi başı üçer V B'ye denk geliyor. yedi bastım çitinleri geçti bu sefer. Bunları göstermedim. Geçen videoda çok fazla upgrade olduğu için. Oradan güzel kar geldi. Sonra bütün gün yattım. Sadece J R'ye girdim. üç tane silver aldım. Şimdi bir daha J R'ye girdim. iki tane silver aldım. Kaos bile girmedim kanka. Kaos'a bile girmedim yani. Kaos'a da giresim yok. Mavi kutunun fiyatı düştüğünden dolayı ama ona da girmek lazım. Arkadaşlar bu şekildeydi. Kanalımız inanılmaz bir şekilde büyüyor. İlginiz, alakanız, güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Harbi diyorum, böyle bir kamera karşısındaki bir insanı kendinizle eşdeğer tutup sevdiğim, sevmeniz, onun işte videolarını izlemeniz, bu benim için çok özel bir şey. Ben bunun için yaklaşık bir senedir falan uğraşıyorum. Çok fazla kendi kendime video atıp izlediğim olmuştu daha önceden. Daha öncesinden dediğim bir sene öncesinden. İlk başladığım zamanlarda hiç keşfete çıkmıyorsun, yeni insanlar gözükmüyor, şey olmuyor. Güzel ya. Instagram'dan takip etmeye başlayanlar oldu. Mesaj atanlar olmaya başladı. Discord sunucuma gelmeye başla gelmeye başlayanlar oldu. Yeni Knight kitlesinden Metin ikiden insanlar vardı zaten. Hocam Teşekkür ederim. Öyle kapatalım. Ee, Instagram'ım hesabım aşağıda. Discord hesabım aşağıda. Ee, herhangi bir sponsorum yok. Sponsor bulduğum anda çekilişi çakacağım direkt. Yani ne kadar verirse çekiliş üzerine de kendim ekleyeceğim. Adam akıllı insanlara, yani sizlere, kardeşlerime e, ne buluyorsam güzel bir çekiliş düzenlemeyi düşünüyorum ama ne eksik? <laughs> Tabii ki de sponsor eksik. Hiç mesaj atan olmadı. Yani ben de gittim yazdım. Hiç geri dönüş yapan olmadı. Herhalde layık değiliz kardeşim. Daha çekici kaldırmaya layık değiliz. Olduğum anda yapacağım bilginize. İnşallah buluruz. Yakın bir zamanda buluruz ya. Bir YouTube'dan para kazanması, kimlik doğrulama muhabbeti var. Ondan sonra tekrardan YouTube para kazanması da açılacak. Yani fark edersiniz zaten bu videoda reklam olmayacak. Umarım keşfete düşmemi kapatmamışlardır. Yoksa ağır şeyler, bir şey direkt böyle bir hardcore bir video ile girebilirim bir sonrakine YouTube'a. Ee, adam kimlikteki fotoğrafla benim yüzümdeki fotoğrafı farklı dedi. O da ayrı bir şey. Yani nasıl olabiliyorsa. Her neyse. Arkadaşlar videodan keyif aldıysanız, eğer sizin için öğretici, bilgilendirici, eğlenceli bir video olduysa bir beğeninizi alırım. Bir yorumunuzu alırım ve de abone olursanız sevinirim kardeşim. Allah'a emanetsiniz. Bu kardeşiniz bugün şanslı. beş tane Silver Gemini cukkaladı. üç tane B B'sini cukkaladı. Bakıyor keyfine şu an. Rahat bir uyku çekeceğim. Boss'tan drop alırsam göstereceğim. Bu videonun içerisine bir tane boss koyuldu. Ee, drop aldığımız için. En son bir tane daha alırsam o drop'u da koymuş olacağım zaten. Ama bunu bu videoyu kapattıktan sonra döneceğiz boss'ları. Bilginize hocam. Allah'a emanetsiniz. Çok dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Bye bye.
And baby, I love it when you're flowing it. Time to give it to daddy, nigga. Now tell me how you want it. How do you want it? How does it feel? How does it feel? Coming up as a nigga in the cash game, living in the fast lane. Uh, real. Tell me, how do you want it?